Kamuoyuna, Biga sağlık kurumlarındaki baskılar derhal son bulmalıdır. Bugün burada Biga'daki sağlık emekçilerine, üye ve yöneticilerimize uygulanan baskıları, mobbing ve sürgün politikalarını, sendikal örgütlenmeyi engelleyen tutum ve davranışları ifşa etmek için toplandık. Malumunuz olduğu üzere son günlerde Biga Devlet Hastanesi başta olmak üzere Biga'daki sağlık kurumları bilhassa sendikalı, sendikalı hekimlerine uyguladığı baskı ve sürgün niteliğindeki geçici görevlendirmelerle gündemdeki yerini koruyor. Bu yaşananların bir kısmı A K P'li Karabiga Belediye Başkanı ile ilgilidir. Bu belediye başkanının hekimlerle yaşadığı muhtelif tartışmalar neticesinde hekimler hedefe konmaktadır. Politik adreslerden verilen talimatlarla görev yerleri İl Sağlık Müdürlüğü tarafından değiştirilmekte, iki üç aylık geçici görevlendirmelerle Muş, Hakkari gibi illerimize sürülmektedirler. Birkaç örnek vermek gerekirse, A K P'li Karabiga Belediye Başkanı hekimlere yönelik olumsuz tutumlarını Karabiga eski aile hekimlerine karşı sergilemiştir. Daha sonra sendika üyemiz aile hekimi Cemal Yeren'e karşı da olumsuz tavır ve tutumunu sürdürmüştür. Hastaların yoğun olduğu bir günde gelerek odasına oturup sohbet etmek istemiş, üyemizin hastalarıma bakmam lazım karşılığı vermesi ve sözlü olarak atışmaları üzerine siyasetten aldığı güçle üyemizle uğraşmaya başlamıştır. Bu yetmezmiş gibi vites arttırarak eşi Doktor Gamze Sunar Yeren'le de uğraşmaya başlamıştır. Yönetim kurulu üyemiz Doktor Gamze Sunar Yeren, eğitimlerini aldığı ve sorumlusu olduğu Biga, Biga İlçe Sağlık Müdürlüğü Verem Savaş Dispanserinden gerekçe göstermeksizin alınarak kadrosunun olduğu Eceabat Devlet Hastanesi'ne verilmiştir. Biga'da ikamet eden ve kreşe giden üç yaşında çocuğu bulunan üyelerimizin aile birliği gözetilmemiş, bu yolla cezalandırmaya başvurulmuştur. Açtığı davada mahkemece yürütmeyi durdurma kararı verilmiş, buna rağmen Biga Verem Savaş Dispanseri yerine Biga Devlet Hastanesi acil servisine verilmiştir. Eğitimini aldığı ve sorumlusu olduğu Verem Savaş Dispanseri yerine açığı ve ihtiyacı olmayan acil servise verilmesi de cezalandırma politikasını sürdüğüne işarettir. Yine A K P'li Karabiga Belediye Başkanı bir yakınını Biga Devlet Hastanesi K B B uzmanı operatör doktor Rukiye Kara'ya randevusuz muayene ettirmek istemiş. Hekim arkadaşımız yardımcı olmasına rağmen taşkınlık çıkardığı için hakkında beyaz kod vermiştir. Hekim Birliği Sendikası Biga ilçe temsilcisi olan operatör doktor Rukiye Kara, velayeti kendinde olan on üç yaşındaki oğluna rağmen bir aylığına Muş'a geçici görevlendirmiştir. Açtığı davada mahkemece yürütmeyi durdurma kararı verilmiştir.
Bu spesifik örneklerden de anlaşılacağı üzere mesleğini layıkıyla ve huzur içinde yapmak isteyen hekimlere ve sağlık çalışanlarına verilmek istenen mesaj şudur. Usulsüz taleplere itiraz etmeyin. Ne deniyorsa sorgulamadan yapın. Kışkırtılmış sağlık talebine ne olursa olsun cevap verin. Hastaların hekimin inisiyatifini hiçe sayacak basınçlarına boyun eğin. İşiniz gücünüz hasta ve yakınlarını memnun etmek olsun. Sağlık hizmeti üzerinden kentlilere şirin görünme politikalarımıza ket vurmayın. İşinizi değil, bizim istediğimizi yapın. Yerel seçimler yaklaştıkça bu durum daha da ağır bir politik, psikolojik baskı olarak hissettirilmektedir. Emeğimizin karşılığını hiçbir şekilde veremeyerek, maaşlarımızı enflasyon karşısında sürekli eriterek, motivasyonumuzu, çalışma aşk ve şevkimizi giderek daha çok düşürerek, yetersiz personelle yoğun çalıştırma temposu içinde bizleri her gün daha çok tüketerek, en ufak hak aramamızı her nevi baskı, mobbing ve sürgünle bizleri korkutmaya ve sindirmeye çalışan konunun muhataplarına buradan sesleniyoruz. Yandaş muhtarlarınızdan da, partili belediye başkanlarınızdan da, protokol hastalarından da, sağlık çalışanlarına düşman sağlık politikalarınızdan da bıktık. Ama yine de korkmuyoruz, yılmıyoruz. Haklarımız için mücadele etmeye devam ediyoruz. Bize sendikal mücadele sınırı çizmeye çalışanlara hatırlatmak isteriz. Bizim tarihimiz, tüzüğümüz ve gücümüz çemberlere sığmaz. Halkın sağlık hakkından kamusal kaynakların verimli kullanılmasına, emekçilerin özlük, sosyal ve demokratik haklarından sağlık eğitimi kalitesine kadar her şeyi dert ediyoruz. Ama dertlenmiyoruz. Umudumuzu ve mücadele azmimizi büyütmeye devam ediyoruz. Sendikamız ve üyelerimiz üzerindeki baskının yoğunlaştığı bugünlerde üyemiz olsun olmasın tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin yanında olduğumuzu, maddi, manevi ve hukuki olarak desteğe her zaman hazır olduğumuzu yineliyoruz. Kimsenin hakkının yenmesine müsaade etmeyeceğiz. Nerede bir adaletsizlik, haksızlık, hukuksuzluk varsa orada olacağız. Yalnız değilsiniz. Asla yalnız yürümeyeceksiniz. Yaşasın sendikal dayanışma, yaşasın örgütlü mücadele. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Çanakkale Şubesi.